Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Vestel klimalarda 15.000 BTU'lu klima E7 hatasının giderimini göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle kumandanın pilini çıkartmalıyız. Evet, aldım pili elime. Evet, kumandamız kapandı. Buradan böyle girdiriyoruz. Bir dakika. Artı eksi Evet, girdik. Şu anda kod bölümünü açtık arkadaşlar. Şimdi buna teker teker kod yüklemek lazım. Şimdi artı tuşuyla başlıyorsunuz arkadaşlar. 0A ilk hanemizi yazmış. Sonra şuraya 54 yazacağız. 18.000 BT12'ye giriyorum şu anda, fark etmişsinizdir ama 15.000 BTU'luklarda Vestel'in 18.000 ki uyuyor. Yani 18.000 BTU'luk ki uygun kod. 54 yazacağız buraya. Evet, 50 eksi tuşuyla 5 yazın. Sonra fan butonuna. Bakın bir kere bastım 51 oldu. Bir daha bastım 52. Bir daha bastım 3. 4. Kodu girdik. Sonra sağ üst köşeye 17 yazmalısınız. Turboyu bir kere basın. 1 ekleyeceksiniz. Sonra uyku moduna 7 defa basın. Şimdi kodumuz tamam. Birinci kısmı tamam. Şimdi moda basıyoruz arkadaşlar. Kodumuz sıfırlanacak. Bastım, kodumuz sıfırlandı. 12. Sol üst köşe B2. Olmazsa da 02'yi deneyin. Ben şimdi B2 yazacağım. B geldi. Fan tuşuna iki defa basın. B2. B2 olmazsa 02 deneyin. Yani. Turboya 4 defa basarak 4 yazıyoruz. Sonra uyku modu butonuyla buraya E yazacağız. D, E. E geldi. Şu an kod tamam arkadaşlar. Kodumuz tamam. Sonra ben bu tuş diyordum. Yanlış anlamışım. Bu tuşa basın. Klimaya doğru tutun. Klimanın kodu yemesi lazım arkadaşlar. Kumandanın düzelmesi için ise buradan gelin. Pilini çıkarın. Geri takın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Teşekkür ederim arkadaşlar.